Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre, bugün sizlerle beraber Owari no Seraph'ın bir arkadaşımız merak ediyordu. Diyordu ki Emre diyordu şu resimlerini gösterir misin diyordu. Açalım. Hop hop, mangalar dağıldı. Neyse. Şu şöyle göstereyim arkadaşımıza. Böyle başlıyor. Böyle devam ediyor. Ne kadar göstermeliyim bilmiyorum. Güzel şeyleri var. Ortalarına falan gelelim. Böyle güzel çizimleri var. Yoichi her zamanki gibi. Ve gerçekten animede de bu sahne var. İkinci mangada aynen böyle. Yani aslında sen sadece şeyleri görmek istemiştin değil mi? Böyle. Manga böyle. Yani ben bütün mangaları tek tek açıp bütün çizimleri göstermeyecek yani. En azından öyle umuyorum. Hadi neyse, son mangaya gelelim. Şöyle son manganın çizimlerine gelelim. Bence gayet iyi çizimleri var. Bunları rastgele gösteriyorum çünkü hepsini göstermeye vaktim kalmaz yani. Yarım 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 olarak gösteriyorum. Kureto burada bakın.
Diğer karakterler burada. Mitsuba'nın kardeşi burada. Herkes burada. Ben isimlerini saymayacağım şimdi. Neyse, burada Mitsuba var. Mitsuba var burada. Crowley var. Yanındaki ki Chess'ı diye biliyorum bu. Bunu bilmiyorum. Bunu unuttum. Yani uzun zamandır izlemiyorum animeyi. Çünkü devam etmiyor. Karakterlerin isimlerini sayabilirim. Guren var. Kimizuki var. Kurul var. Nasıl okumak istiyorsanız artık. Yoichi var. Her zamanki gibi. Ve Fedo Bathory var. Bu adam manganın şu manganızın 93. falan kısımlarına falan gelirseniz bayağı bir işler çeviriyor. <laughs> Bu adam hep komedi ağırlıklı. Yani Owari no Seraph'ın komedisini şu vampir üstleniyor diyebiliriz. Burada da Shinoa var. Neyse. Benden istediğin sanırsam buydu. Yanlış anlamadım. Eğer yanlış anladıysam da hani bana manganın çizimlerini göstermemi söylemiştin. Ben çizimlerini gösterdim. Umarım beğenmişsindir. Kişiye özel yapıyorum bunları artık. Bana isteğinizi söylerseniz videosunu çekerim. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüze kadar hoşça kalın.